Peki biraz da güzel şeylerden bahsedelim. Sizce pek çok şeye adını koyan Atatürk bir müzik enstrümanına da adını vermiş olabilir mi? O kadar bir müzikten anlayabilir mi sizce? Adam öğretmen, adam asker, adam devlet adamı. Geometri kitabı yazıyor. Arkaik tarihten anlıyor, Ahlatlı Bel kazıları. Onu biliyor, bunu biliyor. Tiyatroda bir oyunun orijinal Türkçe mi yazılmış, Fransız bir oyundan, yazarın oyunundan tercüme mi olmuş, onu da biliyor. Ebe kardeşim, bari bunu bilmeseydin. Şu anda cümbüş dediğiniz bu aletin, müzik aleti bin dokuz yüz otuz yılında icat edilmiştir. iki üç enstrümanın aslında bir araya gelmesidir. Adı gösterildiğinde Atatürk'e henüz adı konmamıştı. Ne dedi biliyor musunuz? O kadar sevdi ki tınısını, cümbüş dedi. Ve bunu icat eden, bu aleti, bu müzik aleti icat eden kişi de soyadı olarak Cümbüş soyadını aldı. Ailesi hala yaşıyor ve gurur duyuyorlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi